Merhaba, bugünkü incelememize hoş geldin. Sabahattin Ali'nin Ses öyküsüne yakından bakacağız.
Evet, çok etkileyici. Kısa ama yoğun bir hikaye.
Elimizdeki kaynakta öykünün kendisi zaten. Hatırlarsın, her şey şeyle başlıyor. Beyşehir-Konya yolunda bir kamyon arızalanıyor.
Aynen, Barsak Deresi cinen bir yerde mahsur kalıyorlar. Anlatıcı, arkadaşı, diğer yolcular.
Akşam oluyor, bekleyiş uzuyor, ortam böyle durağanlaşıyor iyice.
Tam bir bekleyiş atmosferi.
İşte tam o sırada kimsenin beklemediği bir şey oluyor. Yol amelelerinin çadırından bir ses yükseliyor.
O meşhur ses.
Aynen. Amacımız da zaten bu öyküdeki kilit anları, özellikle Sivaslı Ali karakterini, o sesi ve sonrasını senin için biraz daha açmak.
Bakalım o ses nelere yol açacak?
Önce bir sessizlik var vadide, derenin mırıltısı sadece. Sonra birden o çadırdan önce bir saz sesi ustaca çalınıyor.
Evet, çok temiz bir saz sesi.
Ardından da bir erkek sesi, ama nasıl bir ses? Anlatıcı şey diyor, ömrümde bu kadar gür, tatlı bir erkek sesi dinlememiştim.
Çok güçlü bir ifade bu.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa seher yeli, dağıt beni, kır beni diye başlıyor türkü. İnsanı alıp götürüyor resmen.
Kesinlikle burada ilginç olan sesin çıktığı yer. Hani bir amele çadırı, zorlu koşullar.
Evet, hiç beklemiyorsun öyle bir yerden öyle bir ses çıkacağını.
Sanatın en ham, en işlenmemiş hali belki de doğanın ortasında beklenmedik bir anda parlıyor. Bu da onu daha çarpıcı kılıyor bence.
Tabii, merakla çadıra yaklaşıyorlar anlatıcıyla arkadaşı.
Ne görüyorlar peki?
20'li yaşlarında bir genç, Sivaslı Ali, el arabasına oturmuş, sazıyla bütünleşmiş, ter içinde kalmış.
Tam bir sahne gibi aslında.
Evet, bir de ay ışığı vuruyor tam o sırada. Ali başını kaldırıp aya bakarak devam ediyor türküsüne. Ayın şavkı vurur sazım üstüne.
İşte o an müzisyen arkadaşının kafasında şimşekler çakıyor.
Aynen öyle. Bu adamı Ankara'ya götürmeliyiz diyor. Bir opera tenoru olabileceğini düşünüyor, büyük bir yetenek keşfettiğine inanıyor.
Bir keşif anı, evet. Ama bu keşif Ali için bir umut mu olacak yoksa bir hayal kırıklığının başlangıcı mı? O kısım biraz muğlak başta.
Anlatıcı daha şüpheci yaklaşıyor sanki. Acaba bu büyünün sebebi sadece ortam mı diye düşünüyor içinden. Hani o ıssız vadi, gece, ay ışığı.
Haklı bir şüphe aslında. Çünkü Ankara bambaşka bir dünya Ali için.
Ve Ankara'ya gidiyorlar. Ali başkentte bir müdür odasında bekliyor. Yeni sazı yanında ama o dağdaki rahatlığı yok. Ürkek, yabancı.
Ayağındaki delik çorak detayı da var, değil mi? Onun o ortama ait olmadığını gösteren küçük ama önemli bir ayrıntı.
Evet.
Belki de onun beklentisi opera falan değildi. Hani bir kapıcılık işi bulurum, arada da meclislerde çalarım diye düşünüyordu belki de, kim bilir.
O yabancılık hissi imtihan salonunda daha da artıyor tabii.
O imtihan salonu. Beyaz duvarlar, kocaman bir piyano, takım elbiseli, farklı dillerde konuşan jüri üyeleri.
Ali için tam bir kabus ortamı resmen. Alışık olduğu hiçbir şey yok orada.
Oturması bile dert oluyor. İskemleye bağdaş kuramayınca Franklere güldürürüz kendimizi diye endişeleniyor.
Çok trajikomik bir durum aslında.
Söylemeye başlıyor ama sesi o vadideki gibi değil, daha hışırtılı diyor anlatıcı. Gerginlikten yüzü kızarıyor, toparlayamıyor bir türlü.
İşte burada asıl sorun sadece sesinin o anki performansı değil. Sorun değerlendirme kriterleri. Yani Ali'nin doğal yeteneği Batı müziği kalıplarına formel bir eğitime göre ölçülmeye çalışılıyor.
Tamamen farklı dünyalar.
Evet. Onun müziği, onun ruhu o kalıplara sığmıyor. Jüri üyelerinin beklentileri, sordukları şeyler bile ona yabancı.
Öyle hemen ardından başka bir aday giriyor. Sarışın, şehirli bir genç, plaktan öğrendiği bir şarkıyı rahatça söylüyor.
Ve anında bravo sesleri yükseliyor.
Aynen, sonra piyano testi var. Ali için tam bir felaket.
Ne yapacağını bilemiyor, değil mi?
Enstrümanı tanımıyor, ne istendiğini anlamıyor. Piyanoyla bir şeyler yapması beklenirken o kendi türküsüne başlıyor, bir haber yolladım diye. Salonda gülüşmeler oluyor.
Diğer adaysa testi kolayca geçiyor tabii.
Ali ikinci türküsünü daha iyi söylüyor aslında ama artık çok geç. Kimse onu dinlemiyor bile. İlgi tamamen diğer adaya kaymış durumda.
Bu iki farklı müzik anlayışının, hatta iki farklı kültürün çarpışması aslında. Ve bu çarpışmada Ali kaybediyor. Onun sessizliği, o ilgisiz gibi duran hali belki de bir savunma mekanizması.
İmtihan bitince Ali'de bir rahatlama bile gözlemliyor anlatıcı. Sanki işkenceden kurtulmuş gibi. Yüzünde belirgin bir ifade yok. Ne öfke, ne üzüntü.
Ama bir detay var.
Evet, o küçük detay. Anlatıcı fark ediyor. Ali'nin sağ ayağı farkında olmadan sinirli, küçücük bir hareketle sürekli yere vuruyor.
İşte o ayak hareketi. Bütün o hayal kırıklığını, içine attığı öfkeyi, belki utancı, kelimelerin söyleyemediği her şeyi o küçük, istemsiz hareket anlatıyor aslında. Sessiz bir çığlık gibi.
Çok, çok güçlü bir imge gerçekten. Sonrasında arkadaşı yaşının küçük olduğu bahanesini uyduruyor ama Ali inanmıyor, bakışları ele veriyor onu.
Anlıyor aslında durumu.
Kebapçıdan çıkarken de mahcup bir şekilde sizi mahcup çıkardım beyim, sakın kusura bakmayın diyor.
Ve sonra o kilit cümle. Ben o odada bir türlü sesimi bulamadım.
Sesimi bulamadım. Ne kadar anlamlı.
Sence bu sadece gırtlaktan çıkan fiziksel bir ses mi? Yoksa ses dediğimiz şey, ait olduğun yerde, anlaşıldığını hissettiğinde mi gerçekten bulunur?
Çok derin bir soru bu.
Bu öykü şunu sorduruyor bize. Her yetenek illa keşfedilip belli kalıplara sokulunca mı değerli olur? Yoksa bazı sesler tıpkı Ali'ninki gibi kendi doğal ortamında, kendi kurallarıyla mı en anlamlı, en gerçektir? Üzerine düşünmeye değer. Ne dersin?